Abi Lebza geldi.
Bu erkek olanı öldürecek, karıyla sonra kapışacağız. Yo aynen.
Al.
Of iyi vuruyor. 35 level abi level. O yukarıda kanka piçlerini gönderdim. Onları mı patlatacağız acaba? Aynen kanka ışınlar var bak onları patlat. Oğlum damage yemiyor ki bu şu an.
Keep going! Viewership through the roof.
Ya bir yerinde dur ananı sikeceğim ha şimdi.
Oğlum ne oluyor lan?
Bilmiyorum da 35 level bu 35 level bir bossmuş.
Ya abi. Ha. Öldüm ben.
Geldim amına koyayım. Ha, kalktım ben. Ya ne oluyor şu an? Ananı sikeyim hiçbir şey anlayamıyorum.
Hayır lavuk yerinde dursa içinden geçeceğim bak.
Epilepsi krizine gireceğim ama. Epilepsi krizi geçireceğim.
<laughs> Oğlum oradan oraya savruluyor. Oğlum ya yatırdım ben. Aa, bağırıyor.
Hasar yemiyor. Şeyleri vur şeyleri ışınları vur. Işınları vursana kanka.
Daha sokmadım oğlum. Gidelim abi.
Yakala chat yakala chat yakala chat yakala chat.
Ne kadar şey, ne kadar şey.
Bomba patlatıyorum hep üstüne amına koyayım. 50 tane bomba attım üstüne amına koyayım. Nerede göremiyorum. Ananı siktim gel. Özel güç bastım.
Ya bu yok gibi. Adam gibi.
Kanka ben sadece zıplıyorum amına koyayım. Amına koyayım. Damage yemiyor yine.
Dare quit on me now!
Yakaladı.
Ama ondan öldürmüyoruz ya.
Vallahi.
Ne lan?
Işınları vur. Işınlar gelecek yine. Lavuk can tamlı ya. Hızlı vurmak lazım ışınları.
Lan dur.
Orospunun çocuğu. Yat aşağıya. Gel hadi. Ananı sikim mermi bitmiş. Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Ya.
Anasını siktim onun. Anasını siktim onun. Anasını siktim onun. Kanka ben tank gibi bir şeyim şu an biliyor musun amına koyayım? Ölmüyorum. 2000 canım var amına koyayım.
Öyle oğlum hadi ya. Geber artık geber. Heh.
Siktik siktik. Anasını siktik.
Chat siktik siktik siteyi siktik.
Hi. We were so close.
We were so close. Bitti kanka oyun.
Buralar ikisi de öldü.
Sildim. Sildim ben. Bunlar birleşmiş miydi acaba?
Vallahi ben bilmem aga. Ben yakala chat çektim amına koyayım. Aa ne oldu? Şimdi bir tane kafasına koyacak tokatı intikamımı aldım.
<laughs>
Orada <laughs> ömrümü sikildi amına koyayım. Aa bu da güç emebiliyor.
Bir bize ememiyoruz zaten. Biz piçiz.
Vallahi amına koyayım. Var iki tane silah vermişler elimize. Gidin halledin demişler amına koyayım.
Aha.
Ulan madem böyle şeylerim vardı niye 2 saattir uygulamıyorsun? Orospu çocuğu. Ömrümü sikildi orada amına koyayım. Epilepsi krizi geçirdim.
Talent never truly belonged.
Bak geldiler amına koyayım.
And now it seems they have found their rightful owner.
Dünyayı kurtardık yes.
Aa, mahallenden
I had the plan all along.
<laughs> Lan ne büyük adamlarız biz ya.
bizimkiler geldi.
Those suit you, Ava.
Kimdir o sosuna süt katili?
What about you?
<laughs> Dostum.
It's over. That's what matters.
Deştim baba guy bro.
Yeah.
<laughs>
Look.
Beautiful.
<laughs>
Terrifying, but beautiful nonetheless.
Biz finalde kimle kapışacağız amına koyayım?
Vault Hunters'ın götü sikilirken bunlar.
Here, Ava. You take it.
Aa bu anahtar dedikleri şey. Kaset miydi? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Adı neydi?
Harita harita bu.
Harita.
Well, where do you want to go?
Home.
Heh. <laughs>
Aa.
Bizim de yok farkında mısın?
<laughs> Vallahi.
Şimdi bir şeyler verip yine çalacak bunları.
The hell?
Ben amına, aa vallahi amına koyayım. Ananızı sikeyim ya. Tamam finalde karıyla kapışacağız.
You did it, Troy. Now let's finish this together.
Biz kanka adamları öldürüyoruz ya koşa koşa gelmeye gidiyoruz amına koyayım. Koş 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 koş.
Aa, götünü emdi ha çocuğun herhalde.
Oğlum çocuk komple çocuk yok oldu amına koyayım.
Do you feel that? There's a god waking up beneath our feet. And we just took off its chains.
Yok kardeşim ben evdeyim.
Soon the destroyer will be free.
<laughs>
And once I leech it, I'll be the only star left in the sky.
Aynen.
Yakala chat, yakala chat.
<laughs>
Hadi oğlum. Bunlar dünyanın en güçlü insanları.
Öldü amına koyayım hepsi.
Allah hepsi öldü.
Kur'an'ı yırtan kıza döndüler.
Abone olun bana.
<laughs> And we are live! Well, not them. They're super dead. Oh, you thought you were gonna win. Maybe next time, superfans. Or not.
Oğlum biz nereye kayboluyoruz ya?
That's just something people say. <laughs> Game over, bitches!
Ne bileyim amına koyayım. Kan gelmez Marmara'ya gidelim. <laughs> Oraya yaşananlar amına koyayım.
Aynen.
Kerim ha.
Aynen.
Bu ne oğlum?
Böyle oyunun bacısını sikeyim ben.
Kanka. Ha orospu çocukları.
Aa! Oo! Yaptıkları pisliğe bak.
Oğlum altı dördü basardım ha.
Çocukları.
Kur'an çarpsın. Bir daha da giremezdim o yani. Hiç aklımın ucundan geçmezdi. Vay amına koyayım.
Vallahi sigaralar yakılır.
Çok iyi yapmışlar.
That actually worked!
Vallahi sigara yakılır.
Catch on quick.
Mükemmel yapmışlar.
Save.
What's happening?
Bak oyun şu an beni içine çekti kanka.
The Great Vault is opening.
20 saattir oynarız amına koyayım. İlk defa şaşırdım oyunda.
Pandora. Pandora is the Great Vault.
Hello? Hello? Is anyone there? What have you done? The universe is doomed!
Whose echo is that?
Doğru diyorsun birader.
Vault Hunter, check it out.
Büyük adamsınız.
Ya hala 400-500 veren silah. Hala amına koyayım verdiği silah 400 vuruyor. Öldüreceğim şimdi bunları ya. Ya siktir git. Oo bu bayağı iyiymiş lan. Bir şey aldım amına koyayım.
Oğlum benim taktığım bu dördüncü slota... Aa, o benim canımı azaltıyormuş.
Diyorum ya oğlum bir şey azaltıyor diye.
2000'e çıktı canım. Bu
Al dur bakayım bir tane var bende. Onu bir tak bakayım. Neymiş o?
bu kalkanın çaprazında bir şey var ya Serhat.
Ha yokmuş. Biliyorum biliyorum kanka.
O %75 canım kısıyormuş.
Zaten son açılan dördüncü slot. Kanka şu sende işine yarar mı? Bak bir şey attım buraya.
Nereye lan?
Şu
Bu ne kardeşim? Yok.
silahları bir satalım. Aa buradan gidemiyormuşuz.
This is Flag. Copy.
Who?
Ne amına koyayım?
How did you get the... No, you know what? It doesn't matter. This is Titan DeLeon.
DSO'nun olan Dünya Sağlık Örgütü.
Listen up. You see that crazy beam of light shooting through the sky? Pretty cool, right? That means the Great Vault is opening. If it does, say goodbye to Pandora.
Ne oldu şimdi?
So get your case of the Nekrotafeyo now!
Over here.
Kanka şey dedim ya sana bir tane güç varmış ele geçirmemeden.